Merhaba arkadaşlar. Bugün Çalışkan Yayınları'nın 4. denemesinin Türkçe sorularını çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Sözcükte anlam sorusu 1. Koku sözcüğü kaç numaralı cümlelerde aynı anlamda kullanılmıştır? Kalemimizi seçelim bir. Yayladaki evimizin bahçesi bahar geldiğinde buram buram çiğdem kokularıyla dolardı. Burada sözlükteki temel anlamıyla kullanılmış. Burnuma kötü kokular geliyor. Arkadaşlar burada mecaz anlamda kullanılmış. Karşı bloktaki lokantada pişen yemeklerin kokusu bizim eve kadar geliyor derken yine temel anlamıyla kullanılmış. Fransa'dan getirttiğim bu kokuya herkes hayran kalacak dediğimde parfüm için koku kelimesini kullanmış. Burada sadece temel anlamıyla kullanılan 1 ve 3 var. Cevabımız o zaman B seçeneğidir. Hemen 2'ye geçelim. İnsanlar gençliğinde tamamlama sorusu. İnsanlar gençliğinde nokta nokta kazanmak için sağlığını, yaşlılığında nokta nokta kazanmak için parasını kaybeder. Buraya gelebilecek en mantıklı grup arkadaşlar, insanlar gençliğinde para kazanmak için sağlığını, yaşlılığında ise sağlığını kazanmak için parasını kaybediyor. Tamamen burada ters anlam çıkmış. Para yerine sağlık, sağlık yerine para yazacağız. Üçüncü soruya bakıyoruz. Boş sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisindeki boşluğa eklenirse cümleye öznellik kazandırılır? Arkadaşlar öznellik kazandırması için mecaz anlamda kullanılması gerekiyor. Boş bardak dersek gerçek anlamdır. Boş çuval dersek gerçek anlamdır. Boş ev dersek gerçek anlamdır. Ama A seçeneğine baktığınızda boş işlerden bahsettiğimizde mecaz anlam var. Mecaz anlam varsa öznellik de vardır. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. 4'e bakalım. Yukarıdaki metinde kaç numaralı cümleler arasına giren cümle metnin akışını bozmaktadır? Hemen bakalım. Her insanın kendine ayırabileceği özel zamanları olmalıdır. Evli olmak, aile sahibi olmak tek başına aktivite yapamayacağımız anlamına gelmemelidir. Ailedeki her birey kendisine özel zamanlar yaşarsa o ailenin temelleri daha sağlam olur. Elbette bunu sürekli hale getirmemek gerekir. Bazı insanlar bu fikri abarttığı için sorunlar yaşıyorlar. Aksi halde ailede, arkadaşlar burada 5'te sıkıntı olduğunu görebiliyoruz. Elbette bunu sürekli hale getirmemek gerek. Aksi halde ailede düzensizlik ve fertler arasında kopmalar meydana gelir. Eğer bunu sürekli hale getirirsen sonunda ne olacağını söylüyor. 5 burada olmamalıydı. O da bizi zaten C seçeneğine götürür.
Beşinci soruya bakalım. Yukarıdaki metinde Osmanlı Türkçesi ile ilgili hangi ayrıntıya değinilmemiştir? Osmanlı Türkçesi, Arapça, Farsça ve Türkçe kelimelerin olduğu birkaç Farsça harf dışında Arap alfabesiyle yazılan bir dildir. Osmanlı Devleti döneminde kullanılmıştır. Bir kere kullanıldığı dönem söyleniyor. Hangi dillerden etkilendiği söyleniyor. Devam edelim. Arap harfleri kullanıldığı için sağdan sola doğru yazılır. Kelimelerin çoğu özünde Türkçe olduğundan okunduğu gibi yazılır. Günümüz Türkçesinden farkı sadece alfabedir. Arapçadan etkilenmesinin sebebi İslamiyet'e tabi olunması, Farsçadan etkilenmesinin sebebi ise o dönemde Farsçanın edebiyat dili olarak kullanılmasıdır. Evet, etkilenme sebebini de söylemiş ama kullanımının neden sona erdiği ile alakalı hiçbir ibare yok yukarıda. Cevabımız o yüzden B seçeneği. 6'ya bakıyoruz. Metnin anlatımıyla alakalı arkadaşlar bilgiler vermiş. Hangisi söylenemez diyor. Bizim köyün ilerisinde eskiden çok haneli bir köy vardı. Önceleri bu köyde birçok sosyal aktivite yapılır, civar köylerdeki insanlar da çağrılırdı. Son birkaç yılda o köydeki hane sayısı birden azaldı. Bunda şehre göç edip zengin olan köy halkının etkisinin büyük olduğunu düşünüyorum. Bakın, büyük olduğunu düşünüyorum derken burada öznel bir yargı var arkadaşlar. Cevap zaten çıkıyor. Anlatılanlarda yorumlara yer verilmemiştir. Hayır, verilmiş kesinlikle. Cevabımız C seçeneği olacak. Köydeki genç nüfus varını yoğunu satıp ayrıldı oradan. Şimdilerde sadece yaşlıların yaşadığı birkaç hane var. Issız, sessiz, terk edilmiş bir köy. Önceki halinden bahsediyor metinde köyün. Anlatım sade ve anlaşılır dil kullanılarak olmuş. Evet. Nesnel bir dil kullanılmış. Evet, bakın gördüklerini, duyduklarını olduğu gibi anlatıyor ama içinde yoruma da yer veriyor. O yüzden cevabımız C seçeneği. 7'ye bakıyorum. Anlatıcı türü yukarıdaki metinle aynıdır. Bakalım yukarıda 3. ağızdan anlatılmış arkadaşlar. Aynı olması gerekiyor. Bakın döndüm dediğine göre birinci ağız A gitti. Çalışırdık dediğine göre biz çalışırdık B gitti. Güldüm dediğine göre C gitti. D'de bakın 3. ağızdan anlatılıyor. Cevabımız D seçeneği. Devam ediyorum. 8. soruya bakalım. Spor müsabakaları yalnızca insanları eğlendirmeyi değil, aynı zamanda onları birlik ve beraberlik içinde yaşatmayı amaçlar. Bazı gereksiz olumsuzluklar dışında sporun hangi dalında olursa olsun dostluk ve kardeşlik duyguları perçinlenir. Buraya baktığınızda hep olumlu şeylerden bahsetmiş. Bakalım bu yüzden sportif faaliyetlerin yaygınlaştırılması desteklenmelidir. Evet.
Bu kadar olumlu şeyler oluyor madem, daha da bunu yaygınlaştıralım demek istiyor. Çünkü sporu birleştiricilik ve bağlayıcılık özelliği vardır. Sporun birleştiricilik ve bağlayıcılık özelliği vardır. Olumlu. Gençlere spor sevgisinin aşılanması bu yüzden önemlidir. Olumlu. Ama B'ye baktığınızda buna rağmen spora olan ilgi günden güne azalmaktadır diyor. Burada arkadaşlar sıkıntı var. Buraya uygun değil. Hemen 9'a bakalım. 9 alternatif sorumuz. Bize belli başlı bilgiler vermiş. Arkadaşının düğünü için bir takım alacakmış Ali. Ali takım alırken bazı özellikler arıyor. Desensiz ve koyu renk olması gerektiğini söylüyor bize. Desensiz ve koyu renk olması gerekiyorsa bakın D ve arkadaşlar B şıkkını elemiş oldum ben. A ile C kaldı. Bir de üstüne ne diyor? Gömlek ve kravat da alacakmış. Bakalım gömlek kravat var. Evet, gömlek kravat var. Sıkıntı yok. Hepsi için 500 TL verecekmiş. O kadar ödeyebiliyormuş. Daha fazlasını ödeyemiyormuş. Baktığınızda arkadaşlar toplamına baktığınızda 500 lirayı geçiyor. O yüzden A seçeneğini kabul edemezsiniz. C'ye bakalım bir de 350, 450. Cevabımız C seçeneği, 500'ü geçmiyor. O zaman 9. sorumuzun cevabı C olacak. 10. sorumuza bakalım. Neden sonuç ilişkisi vardır? Sıcak hava ve susuzluk yüzünden son derece bitkin bir haldeydim. Susuzluk yüzünden. Burada bir neden vermiş. Bir olmayanları eleyelim. Ya A ya da C olacak. Parasını zamanında korumadığından dolayı, korumadığı için şimdi çok pişman oldu. 3'te de neden sonuç ilişkisi var. Cevabımız A seçeneği. Hemen 11. soruya bakıyorum. 12 metne göre olacağı için bir göz gezdiriyorum arkadaşlar. Tamamdır. Genelde insanlar yanlış yapmaktan korkarlar. Oysa yaptığımız yanlışlar da bizim bir parçamız değil mi? Her biri yaşadığımız her acı ya da tatlı olay gibi bizlere ders verir. Gelecek günlerimize ışık tutar. Arada bir aklımıza gelip bizlere pişmanlıklar yaşatsa da hatalarımızı sevmeliyiz. Bugün yaşamımızda attığımız her doğru adım, zamanında yaptığımız yanlışların bize sunduğu armağanlardır. Hayatı boyunca hiç hatası olmayan insan hiç yaşamamış insandır. Hiç yaşamamış insanın da dünyaya kazandıracağı bir şey yoktur. Evet, altı çizili metinle hangisi çelişmez diyor. Aynı doğrultuda gider diye soruyor. Mutlu olmak istiyorsak attığımız her adımda dikkatli olmalıyız. Hayır, bundan bahsetmiyor. Başarılı insanlar başarılarını dikkatli olmalarından dolayı hata yapmamalarına borçludur. Daha hata yapabiliriz diyor. Bu bizi geliştirir diyor. Bu iki seçenekte tersinden bahsediyor.
Yaşadığımız olumsuzluklar olmasaydı bugün bu kadar zor bir yaşantımız olmazdı. Hayır, yaşadığımız olumsuzlukların bizi olumluya çevirdiğinden bahsediyor. C de olmaz. Gerçek yaşam hatalarımız sonucunda çıkan yaşamdır. Evet, son bölüme baktığınızda hata yapmayan insan aslında yaşamamış insandır diyor. 12'ye bakalım. Acı tatlı zıt anlamlı sözcük arkadaşlar. Bu bizi nereye götürür? Düşe kalkaya götürür. Düşe kalkada da zıtlık vardır. Eğri büğrü biri anlamsız, biri anlamlı. Büğrü anlamsız, eğri anlamlı. Yakın anlamlı bakın. Yalan yanlış. Başka? Orada zaten yok. Cevabımız her türlü B seçeneği oluyor. 13'e bakalım. Hangisi yukarıdaki parçadan çıkarılamaz diye soruyor. Hatalarımızı sevmeli, onları kabullenmeliyiz. Evet, bu doğru. Hatalarımız bizlerin olgunlaşmasını sağlar. Evet, doğru. Hata yapmamış insanların topluma katkı sağlaması beklenemez. Bundan da bahsediyor. Ama şundan bahsetmiyor. Olgunlaşabilmek için sürekli hatalar yapmamız gerekir demiyor. Özellikle hata yapmamıza gerek yok ama hata yapıyorsak da bu bizi geliştiriyor. Cevabımız C seçeneği. 14'e bakıyoruz. Biliyorsunuz atasözleri arkadaşlar gerçek anlamda da mecaz anlamda da kullanılabiliyordu. Burada hem gerçek hem mecaz anlamda kullanılan bir atasözü soruyor. Hayır, tam tersi, hem gerçek hem de mecaz anlamlı değildir diyor. Direkt gerçek anlamlı olanı soruyor. Bakın, ateş düştüğü yeri yakar dediğimizde gerçekten ateş düştüğü yeri yakıyor ve aynı zamanda burada ne demek istiyor? Sadece başına kötü olaylar gelen insan o an sıkıntı yaşıyor, o an üzüntüsünü o yaşıyor. Diğerleri onu anlayamaz demek istiyor. Ya da çivi çıkar, yeri kalır dediğimizde hem gerçekten de çivi çıktığında yeri kalıyor hem de aynı zamanda hayatta ne yaşarsan yaşa mutlaka bir köşede izi kalıyor demek istiyor sana. Bal, bal demekle ağız tatlanmaz. Burada da aynı şekilde bakın mecaz anlam kullanılmış arkadaşlar. Ama C şıkkında direkt gerçek anlam var. Dost kara günde belli olur. Bunun mecaz anlamlık bir durumu yok. Gerçek anlamda kullanılmış. 15'e bakıyoruz. Hangisi yukarıda anlatılan durumla ilgili değildir diye soruyor. Görsellerden ve afişlerden bahsediyor. Bakalım yukarıyı bir okuyalım. Dil canlı bir varlıktır. Sürekli gelişir, değişir. Bunun yanı sıra kültürün de taşıyıcısıdır. Bu sebeple özellikle yeni nesil Türk gençlerinin ve öğretmenlerimizin sorumluluğu büyüktür. Öğretmen ve öğrencilerin yanı sıra tüm vatandaşlarımızın dili doğru kullanması, yabancı etkilerden arındırması, yazarken konuşurken imla kurallarına dikkat etmesi gerekir. Bu vatandaşlık görevidir diyor bize.
Ve aynı zamanda konuşurken yabancı sözcükleri aralara koymaktan da uzak durmalı diyor. Bakalım. Bir kere bu görsel kesinlikle yukarıdaki metinle alakalı. B'deki görsel de gördüğünüz gibi. C'de de bakalım. Arkadaşlar C'de de yazım hatası var görüyorsunuz. Her şey derken şeyi ayrı yazması gerekiyordu ama yazmamış. Ama D seçeneği bununla alakalı değil. D seçeneğinde bir dil bilgisi kuralı vermiş. Cevabımız D seçeneği. 16'ya bakıyorum. Hangisinde yazım yanlışı vardır diye soruyor. Bakalım A, B, C, D. Arkadaşlar B seçeneğinde bir yanlışlık var. Biliyorsunuz ki hiç ve kimse ayrı yazılır. Şeyi hatırlayalım tekrar. Şey her zaman ayrı yazılıyordu biliyorsunuz. Onu da unutmayalım. 17'ye bakalım. Hangisinde soru işaretinin kullanımı yanlıştır? A seçeneğine baktığınızda 1400 yılında esnaf ve sanatkarların denetimi çok sık yapılıyormuş. Burada parantez içinde soru işareti kullanılırsa net bir bilgi olmadığından, belirsizlik olduğundan bahsediyor. Olabilir bu. Bunda hata yoktur. Yarın akşamki tiyatro gösterisine gelecek misin derken soru sormuş, hata yok. En güzel günlerimiz şehirde geçmedi mi? Bu şehirde geçmedi mi derken soru var. Ama C seçeneğine baktığınızda uygun mudur yoksa uyuyor mudur yoksa uyumuyor mudur bilmiyorum ki derken uyuyor mudur yoksa uyumuyor mudur dese soru işareti koyabilirdik. Ama sonuna bilmiyorum ki gibi bir yargı geldiği an artık soru anlamı kalkmış oluyor. Cevabımız C seçeneği. 18'e bakalım. Bize bir metin vermiş. Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve ya da Dumlupınar Meydan Muharebesi Kütahya'ya bağlı Dumlupınar yakınında 30 Ağustos 1922'de Türk ve Yunan orduları arasında meydana gelen savaştır. Türk ve Yunan orduları arasında meydana gelmiş. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa tarafından şahsen yönetildiği için, bakın şahsen yönetilmiş, Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak anılır. İstiklal Savaşı'nın kesin bir Türk zaferi ile sonuçlanmasını sağlayan bu çarpışmanın yıl dönümü Türkiye'de ulusal bayram olarak kutlanmaktadır. Savaştan hemen sonra Başkomutan Mareşal Gazi Mustafa Kemal Paşa ordulara şu ünlü emri vermiştir. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Bu emir doğrultusunda 3 koldan İzmir'e ilerleyen ordu 1 Eylül'de Uşak'ı, 2 Eylül'de Eskişehir'i, 6 Eylül'de Balıkesir ve Bilecik'i, 7 Eylül'de Aydın'ı, 8 Eylül'de Manisa'yı geri aldı ve 9 Eylül'de İzmir'e girdi. Büyük bir mücadelenin sonunda birçok kahramanlığın destanının yazıldığı savaşın sonunda düşman ardına bile bakmadan yurdumuzu terk etmiştir.
Şimdi numaralandırılmış yerlerin kaç tanesi bu parçadan çıkarılabilir? Zaten ben önemli yerleri çizdim arkadaşlar. Atatürk'ün bizzat katıldığı ve önemli bir emir verdiği savaş. Evet, yukarıda bundan bahsediyor ve ben altında çizdim zaten. Şahsen kendi yönetiyor savaşı. Zaten emri de o veriyor gördüğünüz gibi. Ünlü bir emir. Hepimizin bildiği bir söz. Bir kesinlikle var. Mareşal ve Gazi unvanının verildiği savaş. Bununla alakalı bir bilgiye sahip değiliz. Burada ondan bahsetmiyor. 2 o yüzden gitti. 3. Bu savaşın kazanılması sonucunda ulusal bir bayram havası kazanılıyor. Evet arkadaşlar, bakın ulusal bayram olarak kutlanmaktadır diyor. Gitti. Pardon, aldık. 4'e baktık. Bu savaş iki ülke arasında gerçekleşen bir savaş konumundadır. Evet, onu da çizdim. Türk ve Yunanlar arasında gerçekleşiyormuş. Onu da aldım. O zaman benim cevabım B seçeneği olacak. 19'a bakıyorum. Hangisinin de yukarıdaki metni okumuştuk arkadaşlar. Orada çizili olan bölümde bir yazım yanlışı var. Bunun sebebini bulacağız. Zaten buraya baktığınız an rakam geldiği an halde ayların küçük yazıldığını görüyoruz. Bizim kuralımız neydi? Aylar ne zaman büyük yazılıyordu? Eğer önüne belli bir rakam gelirse artık o gün ay özelleşmiş oluyordu. O yüzden de biz ayı ve günü o zaman büyük yazıyorduk. O zaman buradaki sıkıntı A seçeneği olacak. Eylül sözcükleri büyük harfle başlatılmalıydı. 20'ye bakıyoruz şimdi. Şimdi bir sinemada 6 tane salon varmış. Şöyle çizelim. Evet, çizdik 6 tane salon. Şimdi birinci salonda komedi filmi oynatılıyormuş. Evet. İkinci salonda korku filmi oynatılıyor. Bu komediydi. İkinci salonda korku var. Tamam, onu da şöyle yapalım. Üçüncü salonda dram var. Dördüncü salonda macera var. Evet. Devam edelim. Diğer iki salonda ne tür film oynatıldığı bilinmiyor. Sinemaya giden 6 arkadaş da farklı salonlara giriyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tamamdır. Filmden çıktıktan sonra 5. salondan çıkan kişi 2. salondaki kişi ile 5. salondan çıkan kişi 2. salondaki kişi ile. Tamam. 6. salondan çıkan kişi Ona da şöyle, ona da kare koyalım. 6. salondan çıkan kişiyle de 4. salondaki kişi aynı filmi izlemiş. Arkadaşlar baktığınızda ikişer şekilde aynı filmi izledilerse bakın 4 ile 6 aynı filmi izliyor. 5 ile de 2 aynı filmi izliyor. Yani aynı türden filmi izliyor. O zaman kaç tür film vardır burada? 4 tür film var. Kolay bir soruymuş. Cevabımız B seçeneği olacak. Bu şekilde denememizi bitirmiş olduk.